İtalya'da hızla viral olan yeni tatlı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ufak tefek ayar yapalım bakalım nasıl. Şöyle yapsak daha iyi sanki. Merhaba arkadaşlar. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Yaklaşık 15 yıldır sahada özel dedektiflik yapıyorum. Pek çok dolandırıcılık, aldatma, boşanma davalarıyla ilgili çalıştık. Bu arada Jerry Yasemin Hanım bizim moderatörümüz. Canlı yayında bize o eşlik edecek. Abuk subuk yazan vesaire olursa merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Yasemin, sana bir duyuru yapmak istiyorum. Bu gece bizim bu uzman araştırmacılık eğitim
İtalya'da hızla viral olan.
Benim diğer kameram neden çalışmıyor acaba? Yaso ne oldu az önce? Şey mi koptu? Yayın mı koptu? Olabilir. Bilmiyorum. Birden kapandı, 14 kişide kaldı. Şimdi düzeldi sanırım. Nasıl, ses vesaire iyi geliyor mu? Şu an takılık mı? Tamam. Yaso, bu gece şöyle yapalım. Sana anlatıyorum. Moderatör olarak bil. Şimdi bizim YouTube kanalımız var ya. Hani profilimde de var. Özel Dedektif Burçin Doğan diye bulabiliyorlar. Şimdi bizim Türkiye'de her şehirde uzman araştırmacılara, yani özel dedektiflere ihtiyacımız var. Ekibimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Normalde bizim eğitimlerimiz ücretli. Fakat bu gece YouTube kanalımıza katılan ve oradan bize yorum yazan herkese bu özel dedektiflik eğitimine ücretsiz olarak kaydedeceğiz. Bu online bir eğitim. Kollarına altın bir bilezik taksınlar. Belki içlerinden faydalı arkadaşlar çıkar, ekibimize dahil olur. Biz de ekibimizi genişletmiş oluruz. O yüzden yani bu normalde 19-20 bin liralık bir eğitim. Bu gece YouTube kanalımıza gelip de oradan abone olanlar ve yorum yazanlara, oradan mesaj atanlara ayrıca bağlantıya geçeceğiz tek tek. Sonrasında bu arkadaşları eğitimimize kaydedeceğiz. Online olarak eğitimlerimize katılsınlar. Bulundukları şehirleri bilgilerini biz kendi kaydımıza alırız. Sonrasında bir yol haritası birlikte çizeriz diye düşünüyorum. Şeye ihtiyaç var. Yani yetişmiş personele ihtiyaç var. Her yerden telefonlar geliyor ama yetişebilmemiz mümkün değil. Dolayısıyla daha kalabalık olalım diye düşünüyorum. Öncelikle sen istersen bir YouTube kanalımızı şey yap. Bir sabitle.
Katılmak isteyenler YouTube kanalımızı görsünler. Valla keşke ben bulsaydım daha önce. Ben katılsaydım. Bu arada yayına katılmak isteyen varsa, sese gelmek isteyen varsa, bir özel dedektife sorularınız varsa, aldatıldığınızı düşünüyorsanız, dolandırıldığınızı düşünüyorsanız bu konuları da konuşabiliriz arkadaşlar. Şimdi yayın yeni açıldığı için bildirim daha yeni yeni gidiyor arkadaşlarımıza. Birazdan çok daha kalabalık oluruz. Bu sayede de güzel bir gece bizi bekliyor. Bu gece uzun bir yayın olacak. Tavsiye ederim kalmanızı. Formumuzu yakaladığımızda gayet hızlı gidiyor yani program. Şimdi sorusu olan varsa alabilirim. Şu an 8 kişi miyiz? Neden 8 kişiyiz? En azından bir iki beğeni atın da kalabalıklaşalım. Şey olsun. Sayımız artsın. Sese gelmek isteyen var mı arkadaşlar? Alabilirim sese. Bu nedir ağzımızın önünde? Evet, şu an YouTube'da izleyicilerimiz gelmeye başladı. Ücretsiz eğitimimize katılmak istiyorsanız YouTube'dan direkt sağda, bakın şimdi ben bir selam yazıyorum sağ tarafa. Oradan yorum yazabilirsiniz. Ben de bu sayede o yorumları değerlendirerek birebir de bağlantıya geçeceğim. Bağlantıya geçip kaydınızı açacağız. Ders linklerini ve şifreleri atacağız. Siz de bir özel dedektif, uzman araştırmacı olabilirsiniz. Herhangi bir ücret bedel yok. Bugün biraz patron çıldırdı modundayım. Bakalım kaç kişi olacak. Millet ya yemek yiyor ya geziyor. Yasemin. Kimse yok, baksana 9 kişi falan var. Ama gerçi şeye baktım. Tabii ki senin için de geçerli. Seni kaydedebiliriz. Seni alabiliriz Yasemin ya. Sıkıntı yok ki. Sen bana şey yap, bilgilerini at. Sana bir kıyak yapalım o konuda. Bu nedir ya? Camım açıkta bir saniye.
Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Şu an 17 kişiyiz. 322 beğeni gayet güzel gidiyor. Şimdi yayınımıza yeni katılan arkadaşlar için ara sıra şey geçeceğim, anons geçeceğim. YouTube kanalımızda Özel Dedektif Burçin Doğan bizim YouTube kanalımız. Oraya abone olup eğer yorum yazarsanız özel dedektiflik eğitimimiz var bizim online. Yaklaşık 30 derslik bir program. Oraya ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz. Bu sayede yeni bir mesleğe adım atmış olabilirsiniz. Aranızda özel dedektif olmak isteyen varsa YouTube kanalımıza abone olarak oraya yorum yazabilir. Biz de kaydını alırız. O da bir özel dedektiflik adayı olur. Eğer aranızda sadakatsizlik yaşayan, dolandırılan, bizimle paylaşmak isteyen kişiler varsa Esra tabii ki yani güzel olur. Gel katıl kardeşim. Sonuçta bedavaya eğitim yani ne kaybedersin? Biraz zaman ayırırsan millet 20 bin lira para veriyor bu eğitime katılmak için. Bizden de selam olsun Sakarya'ya Özlem Hanım, hoş geldiniz. Aranızda özel dedektif olmak isteyen var mı arkadaşlar? Özel dedektif olmak isteyen varsa yazın. Ben olmak istiyorum yazın. Apollo merhaba kardeş, hoş geldin. Çok basit, YouTube kanalımıza abone olun. Oradan yorum yazın. Bakın sağda chat panosu var. Chat de açık şu an orada. Direktman şey yapalım, bağlantıya geçelim. Ondan sonra eğitime alalım. Sonra nasıl ilerleyeceğimizi birlikte konuşuruz. Valla bizim de yanımıza kardeşe ihtiyacımız var. Yetmiyoruz. Çünkü ne kadar kalabalık olursak o kadar daha sağlam bir ekip oluyoruz. Bayram, ne diyorsun kardeş? Az önce de yukarıda bir yorumum vardı. Ne parça başımı ücret alınıyor falan filan. Sen fasoncu mu zannettin bizi kardeş burada? Hadi bakalım Yaso, gerekenlerin kafasını kopar.
Çünkü biliyorsun tam dangalak saati şimdi. Saat 8-8.30 civarı. Böyle suratı sivilceli ergenler uykuya geçmeden önce internette biraz takılırlar biliyorsunuz. Tam sıkıntılı saatler. Arkadaşlar YouTube kanalına gelen yok herhalde henüz. Yabancı hemen hemen her ilde ekibimiz var. Sıkıntı değil. Önemli olan konunun ne olduğu. Bulunduğunuz ilde ekibimiz yoksa da yakın bir ilden gönderebiliriz aslında. Sıkıntı yok. Dilerseniz sizin ilinizde sizi de eğitebiliriz. Sizi de ekibimize dahil edebiliriz. Böyle de bir olayımız var. Bizler çünkü sadece özel dedektiflik yapmıyoruz. Özel dedektifler de yetiştiriyoruz. Bu işi meslek olarak yapmak isteyen, ilgilenen varsa bu geceye özel YouTube kanalımız var bizim. Özel Dedektif Burçin Doğan diye. Oraya abone olun. Abone olduktan sonra sağda chatten bir selam, kelam, bir yorum yazın. Arkadaşlarım sizinle bağlantıya geçsin, kaydınızı yapsınlar. Online eğitimlerimize ücretsiz olarak katılın. Sonrasında birlikte ilerleyelim. Demiş ki Selen, merhaba, takıntılı bir kız var arkadaşımı rahatsız eden, uzun zamandır bulamıyoruz. Yok bir şey. Sizin bulmanıza gerek yok ki. Gidersiniz direktman siber suçlara, siber suçlar pat diye bulur. Yani adli konuya bakmıyoruz. Bu şekilde adli konulara bakmıyoruz. Çok yoğunuz yabancı. İsim verince adres buluyor mu? Bafralı isim verince adres bulmuyorum. Neden bulmuyorum? Bu ismi isteyen it mi, kopuk mu, terörist mi? Hayırdır, gidip o adresi bulunca ne yapacaksın? Kişisel verileri hukuka aykırı elde etmek ve yaymak suçudur. Öyle bir dünya yok kardeşim. Teşekkür ederim. O ne? Neymiş? Mersi. Yeşil panelden çıkıyor diyorsun. Panel kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Casuslukla yargılanırsınız. Seren valla bir yerden bir takarlarsa yakalarlar. YouTube'a gelebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da ücretsiz eğitimlerimiz var. Bakalım kim gelmiş. Gelenler var.
Oradan yorum yazabiliyor musunuz? YouTube'da olan arkadaşlar. Chat panel açık mı yani, o açıdan soruyorum. Selam Şükrü, hoş geldin. Sese gelmek isteyen var mı?